İtalya'nın ilk günü biraz kaotik, biraz romantik geçti. Korelimle 14 günlük balayımızın ilk durağıydı Roma ve Pegasus'la 3 saatte vardık ama uçakta suyun bile paralı olması beni bayağı şaşırttı. Otobüs firmaları bile kek veriyor sonuçta. Roma'ya adım atar atmaz ilk sınavım pasaport kontrolüydü. Ben bir saat boyunca sırada beklerken Korelim 5 dakikada otomatik geçişten geçti. Yine de Kore'de oturumum olduğu için görevli bana tek soru bile sormadan geçirdi. Yanımızda 3 valiz, 2 sırt çantası olunca Uber çağırdık. Şoför o kadar samimiydi ki heyecanımızı görünce yolda gördüğümüz antik yapılar hakkında kısa kısa bilgiler verdi. Tam oh be vardık derken otelde beklenmedik bir sıkıntı yaşadık. Odamızda teknik bir sorun olduğu için bizi başka otele yönlendirdiler. 3 dakika uzaklıktaydı ama valizlerle yokuş çıkmak gerekiyordu. Onun için hiç kolay olmadı. Üstelik bize layık gördükleri oda son derece pis, bakımsız ve gecelik ücreti daha ucuzdu. Dolandırıcılık olabileceğini düşünüp iademizi istedik. Uzun bir uğraştan sonra sorunu çözüp bir gece iade artı ertesi gün suite oda teklif ettiler. Otelcilik mezunu olduğum için baştan böyle olması gerektiğini biliyordum ama süreç bizi yordu. Neyse ki moralimizi Roma sokaklarında toparladık. Akşam yemeği için bir trattoria tercih ettik. Yemekler olağanüstüydü. Sonra tabii Trevi Fountain aşırı kalabalıktı ama nasıl görkemli. Temmuz sonu gerçekten yüksek sezon bu arada. Hatta ne yazık ki hırsızlık olayına da denk geldik. Tüm çantalara kilit şart. Gün batımında İspanyol merdivenlerine uğradık. Günü de enfes bir gelatoyla kapattık.